S M yirmi dörde güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber transferi inceleyeceğim. Ee, Suudi Arabistan, Azerbaycan vesaire bu ligler geldi mi? Bunlara beraber bakacağız. Onun dışında da işte taktikler vesaire değiştirmiyorduk. Bunlar da düzeldi mi? Kontrollerini yapacağız arkadaşlar. İnşallah beklediğimiz gibi olur. En azından transferde geniş seçenek buluruz. Daha farklı yeni özellikler gelmiştir diye umarak geçiyorum videoma. Öncesinde destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Linki açıklama kısmında mevcut. Oyuna en güncel hali geldi. Şöyle sıfır nokta sıfır dört arkadaşlar en güncel hali. Peki şimdi en güncel halinde bakalım ne olmuş. Yeni kariyer yapacağım direkt. Önce bir Azerbaycan Ligi, Arabistan Ligi falan bakalım. Asya, Avustralya. Burada zaten görüyorsunuz beş ülke şöyle. Ve Suudi Arabistan Ligi gelmiş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Suudi Arabistan Ligi'ni merak ediyorduk. Suudi Ligi geldi. Peki bir taraftan bakalım. Avrupa'yı seçersek Azerbaycan Ligi falan gelmiş mi? Yok arkadaşlar, Azerbaycan Ligi falan gelmemiş. Şöyle sesini de tam kapatalım da rahatsız etmesin tik tik ses diye. Şöyle İngiltere'den Brentford'dan girelim bir tane. Maksat e, inceleyelim. Bir bakalım taktikler düzeldi mi, artık rolleri falan değiştirebiliyor muyuz? Onun dışında da transferi çok merak ediyorum. Opsiyon falan gelişmiş mi? Takas falan gelmiş mi? Bunu da bir görelim beraber. Haydi lan hızlandır biraz ya. Transfer veri tabanı yükleniyor. Güncel transferler falan gelmiştir. Şimdi kadroları falan da bir daha inceleriz gençler. Çok bir değişiklik görünmüyor ana ekranda ama. Önce taktikler diyelim, bir bakalım taktiklerde rolleri falan artık değiştirebiliyor muyuz? Görüyorsunuz işte Brentford'un takımı falan. Dizilimi falan değiştirme yine aynı. Aynı şekilde değiştiriyoruz. Tamam, bunda sıkıntı yok. Kayıtlar boş. Taktik kaydı falan boş zatendir. Oyuncu rollerine tıkladığımız zaman düzelmiş mi? David Raya, libero kaleci. Evet, düzelmiş çok şükür. Bakalım farklı seçenekler gelmiş mi? Bek, arka kanat, tamam. Buraya iki yönlü bek oyuncusu falan beklerdim ama gelmemiş. Tamam. Stoperler, genel savunma, topla oynayan ve stoper. Tamam. Burada da değişiklik yok.
Orta sahaya ne diyor? Genel orta saha, top kazanan orta saha, çift yönlü orta saha, oyun kurucu, gelişmiş oyun kurucu. Tamam, geriden de gelişmiş oyun kurucu oynatabiliyoruz artık. Zaten orta sahaya baktık, sıkıntı yok. Kanatlarda ne var? Ha, forvette Ivan Toney, genel forvet, hedef, bitirici, yardımcı, tamam eskisi yine. Kanatlarda kanat, geniş oyun kurucu, geniş forvet. Peki merkezdeki oyunculara farklı rol veriyor mudur? Mbeumo üzerinden bir bakalım. Mbeumo geniş oyun kurucu, yardımcı forvet yok. Bu kadar. Orta saha geliş, artık gelişmiş oyun kurucu oynuyor falan. Ee, bunlar değişmemiş. Transferde bir değişiklik yok. Liglere baktık. Şimdi de şu International Kupa. Milli takımlar Irak, Lebanon, Vales falan işte. Teklifi kabul et. Aa! Irak. Irak kulübün kontrolünü ele almak istiyor musunuz? Evet, alalım. Demek ki artık hem milli takım hem ikisini bir arada yönetebileceğiz. Aha. Ana. Ben direkt Irak'ın başına geçtim ama şey ne oldu? Normal kulübüm nereye gitti? Hayda. Tamam, Dünya Kupası falan maçları ilerleyip oynayabiliyoruz. Ha, Vietnam'la oynayacağız falan. Gençler, takım elden gitti. Normal takıma geçebiliyor mu? İkisini aynı anda kullanabiliyoruz mu acaba? Yok, gruplara falan tamamen milli takımın başına geçmiş oluyoruz. Şu International Cup'a tıklayınca evet. Yine görüntüleyip takımı değiştirebiliyoruz herhalde ya da aynısı da normal takımımız geliyor. Ha yok, tamam, şu yukarıdan şu yukarıdan değiştire tıklayınca Brentford'da devam ediyor. Hem milli takım hem kulüp takımı yönetebiliyoruz. He, ikisini de ilerletebiliyoruz ayrı ayrı. Değişik. Bakalım bir ilerle deyince ikisi beraber ilerliyor mu? İkisinin maçlarını aynı dönemde oynayabiliyoruz mu? Merak ettim şimdi. Bak burada tarih ne? sekiz Temmuz'dur. Tarih, aa, maça geçmedir. Maça geçme. Neyse, en azından ikisini aynı anda yönetebildiğimizi gördük. Dur bakalım burada tarih ne? Burada da sekiz. Devam dersek. Ha, Brentford'un maçını atıyor. İkisini maçlarını da aynı anda. Tamam. Milli takımla ikisini aynı anda kontrol edebiliyoruz. Bunu öğrendik. Bu güzelmiş. Antrenmanlara bir değişiklik gelmiş mi gençler? Güncelleme sonrası bakacağım. Yok. Antrenmana falan değişmemiş. Transfere bakacağız. Çok uzatmayacağım bu kısmı. Çünkü zaten transferlerimiz sıkıntılıydı. Açılmış mı? <laughs> <coughs> Şimdi bakalım şöyle yaşını küçültelim. İşte bir maksat bir oyuncu bulabilelim. Diyelim ki otuz milyonumuz var. Ryan Cherki'ye yetiyor. Gelişmiş oyun kurucu. Transfer teklifinde tamam. Transfer teklifi yap. Kiralama teklifi yap. Tam transfer açılmış. Sistem yine eski sistem devam ediyor. Buradaki teklif bu şekilde. Kiralama takas göremedim. Kiralamada ne diyor? Kadro uyumunu yani kulübü kiralamak istemiyor ama takım seçiyor. Şurada da opsiyonu koyabiliyor. Opsiyon yine aynı şekilde herhalde gençler. Ona bir bakacağım dur. Ee, şöyle diyelim. Kiralık listesindeki bir oyuncu üzerinden bakalım. Kiraya. Varen Bondo. Kiralama teklifi yap abi. Ha, şuradan rolünü seçiyorsun. Hangi rolde oynatabileceğini. Şuradan süreyi seçiyorsun. Opsiyona tıkladığın zaman ha, kendi belirli oyuncunun değerini alabiliyorsun. Beklenen tutar diyor. Tamam. Yani oyuncunun kendi değerini geri alabiliyoruz. Peki oyuncuya transfer teklifi dediğimiz zaman burada herhangi bir takas falan seçeneği yok. Yok arkadaşlar, değişmemiş. Yani sadece grafik olarak değişmiş. Transferde hiçbir şey değişmemiş. Taktik ekranı değişmiş. Suudi Arabistan Ligi gelmiş ve milli takımları kontrol edebiliyoruz. Hem milli takım hem e, kulüp takımları da beraber ilerliyor.
Yine transferde maalesef hayal kırıklığı yaşıyoruz. Onun dışında da e, yani bir değişiklik yok. Sadece Suudi Arabistan Ligi gelmiş. Bir orası mutlu edecek. Onun dışında S M bildiğimiz yerden kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. İnceleme videolarımız devam edecek. Abone olup like atmayı unutmayın.